Hoş geldin. Evet. Şimdi burada olma sebebini biliyorum. Sen de başlamak istiyorsun. Sen de o videoları atmak istiyorsun. Sen de izlenmek, yorum almak, belki de etkileşim içerisinde olmak istiyorsun. Belki de bir topluluğa sahip olmak istiyorsun ve onlarla birlikte bir etkinlik, bir şeyler düzenlemek istiyorsun. Ama başlayamıyorsun, değil mi? Bir ay içerisindeki o düzenli video atarak elde ettiğin izleyici sayısı, abone sayısı hepsini buraya atacağım. Hepsini çok dikkatli bir şekilde incele ve lütfen vazgeçme. Tamam? Vazgeçmek yok. Evet, şimdi gençler nereden başlayalım? Bir aylık serüvende neler kazandık, neler kaybettik, hepsini görelim. Ne kadar inişli çıkışlı sikluslar elde ettik, onların hepsini size bu analitikten göstereceğim. Arkadaşlar benim ismim Batuhan. Yaklaşık bir aydır YouTube'a düzenli olarak video atıyorum. Hepsi, yani attığım videoların hepsi kazanma, kaybetme, hepsi var. Normalde dikkat ettiğim zaman mesela insanlar oyunlarında çok kaybediyor veya işte çok stresli oluyor o gün içerisinde, kendini rahatlatacak bir şey izlemek istiyor. Ve hani tekrardan bir kaybediş videosu görünce kötü hissetmeye başlıyor. Şimdi o yüzden mesela bugünden itibaren o olayı değiştireceğim. Artık kazandığım videoları atacağım. En azından kazandığım, o da kazandığımı görsün, mutlu olsun. Kendisine de biraz psikolojik olarak iyi hissetsin diye düşünüyorum. Evet, şimdi ne oldu? Bir aylık süreçte. Bakın arkadaşlar, bu benim League of Legends'a tekrardan başlamamı sağlayan video. Tek kıvılcımla Arcane Jinx kostümü çıkardım. Ne şansı bana, umarım siz de o kadar şanslı olursunuz. Bir tane sadece böyle kamerayı açın, kaydı açın. Bir yükleme yapın. Belki de size de bir tane çıkar. Her duruma göre değişir. Herkesin şansı vardır bu konuda bence. Attığım ilk video arkadaşlar. Türkiye Thresh birinciliğine adım adım diyerekten hepsine bakın, fark ettiyseniz aynı şeyi yazmışım. Aslında ne kadar büyük bir hata. Çok büyük bir hata olsa da mentalitemiz ne? Devam edeceğiz. Devam edeceğiz ki o düzenli videoları atacağız ki sonrasında kötü de olsa bir izlenme, bir yorum vesaire bir şeyler alacağız. Yani mentalitemiz bu olacak. Sonrasında çok güzel bir söz var. Onu bir arkadaşım söyledi. Dedi ki kervan yolda düzülür. Anladınız mı? Kervan yolda düzülür. Bu ne demek? Siz video attıkça yavaş yavaş zaten değiştireceksiniz. Bak sonrasında thumbnail eklemeye başlamışım. Küçük resim yani demek istediğim. Ondan sonra bakıyoruz. Sonrasında bakın ne yazmaya başlamışım. Biraz daha ilgi çekici bir şeyler bulmaya çalışmışım. Thresh almama izin vermemişler. Demiş ki artık dedim ki artık sıkıldım. Bir tane böyle farklı bir video atayım dedim. Ben de sonrasında Thresh'i oynatmadılar. Ben de Annie aldım diye bir video attım mesela. Çok fazla izlenmedi. Çünkü genel olarak video konseptim Thresh ile ilgili olduğu için çok fazla izlenme almamış gördüğünüz gibi. 154. Neyse, konu bu değil. Şimdi tekrardan başa dönelim.
Arkadaşlar attığım ilk video. Bakın ne kadar izlenmiş. 779. Ne kadar yorum almış? 4 tane yorum almış ve yorumlar o kadar şey yorumlar değil. Nasıl söyleyeyim size? Ve bu arada ilk attığım oyun kaybettiğim oyun arkadaşlar. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü ben bu yolda kendime bir gönül vermişim. Demişim ki her gün atacağım o videoyu. Kazansam da kaybetsem de atacağım. Bu bana aslında kendim için yenmem gereken bir şeyleri hatırlatması için kazansam da kaybetsem de atayım. O video atılsın. Anladınız mı? Bu mentalitede devam. Bakıyoruz. Bu sonraki konu. Bakıyoruz. Hemen analitiğe gelelim. Bak. 50 saat o kaybettiğim videoyu bile 50 saat izlemişler arkadaşlar. 50 saat. Ve uzun bir video. Hani 28 dakikalık bir video. Sonunda ve benim kaybettiğimi görüyor. <laughs> Arkadaş benim kaybettiğimi görmesine rağmen yine de izlemiş mesela. 50 saat izlemiş. Yani belki arkada benim arkadaşlarımdan biri izlemiştir. Veya ne bileyim hani çevremde zaten çok fazla böyle YouTube kanalını takip eden insan da yok. 3 veya 5 kişi. Buraları geçiyorum hızlıca, vaktinizi almayayım. 50 saat izlenmesi var. Abone 5 tane gelmiş, 779 tane de izlenme. Görüntülenme var. Gördüğünüz gibi grafik bu şekilde ilerliyor ilk videoda. Sonraki videolara geçiyorum hemen hızlıca. Sonrasında bakıyoruz yavaş yavaş. Bakın bu video 61 izlenmiş. 318, 95, 132, 723. Bakın küçük fotoğrafı değiştirdikten sonra ne kadar çok izlenmeye başlamış. 551, 540, 675, 863, 340. Böyle devam ediyor. Sonrasında ilerledim, devam ettim, atmaya devam ettim. Bu arada eski videolarım da var. Onlar çok çok eski. Yaklaşık bir 3 sene, 2 sene önce falan. Ki videolar. Pandemi zamanında bilirsiniz. Sonrasında diğer videolara bakıyorum. Bakın azalmalar olmuş ama yorum sayısı artmış. Beğeni sayısı artmış. Fark ettiyseniz diğerlerinde işte daha azdı. 3-4 beğeni, 5 beğeni falandı. Bunda 10 beğeni, 10 beğeni gelmiş. Yine 4 beğeni, 3 beğeni düşmüş. Bakın buna hiç beğeni gelmemiş. Morgana yakaladım mı? Ulat oyun kazandı. Oysa ki şu oyun çok güzel bir oyundu. Ama izlenmemiş. Düşmemiş belki de insanların önüne. Bakın 1 beğeni, 4, 7. İzlenmelere bakın. 423, 263. Bunları siz videoyu durdurup bakarsınız. Kaç tane izlenmiş veya benim profilime bakıp inceleyebilirsiniz. Thumbnail biraz daha gelişti. Benim daha çok hoşuma giden bir şey yaptım. Bunlar mesela şu an ayın kaç 25'ine kadar planlamışım. Bugün ayın 20'si bu arada. Tam bir aydır. Ayın 19'unda başlamıştım atmaya. Bugün ayın 20'si. Bir ay bir gün geçti. Oradan itibaren inceliyoruz. Bakın 26 izlenme, yorum sayısı 1, beğenme 3, izlenme 125. Yorum sayısı etkileşim artmış fark ettiyseniz. Sadece izlenme sayısı düşmüş birazcık. Ortalamalara doğru inmiş. Yani 300-400 civarlarına doğru inmiş. Ama beğeniler artmış. Kazandığım ve kaybettiğim bütün videolar var burada. Kaybetmeme rağmen insanlar beğenmiş.
Yine de izlemekten keyif almışlar. Belki de almamışlar. O olsun demiş. Bir şeyler anlamış. Kendisi bir şey, o benim kaybettiğim oyundan belki de yapmaması gereken bir hatayı anlamış. Devam ettik, devam ettik. Bakın 13, 9, 16 beğeni almış. Bakın şu video harika takım kolay oyun. Çok kolay bir oyundu. Çok kısa sürdü. Mesela kısa olduğu için biraz daha izlenmiş. Burası böyle. Burayı hemen geçiyorum arkadaşlar. Analitiğe geldik. Analitiğe geldiğimizde evet. Videoyu durdurdum. Hemen güncelledim. Ayın 19'undan 19 Şubat'a kadar olan süreçte kaç izlenmişiz, ne kadar izlenmişiz size buradan gösteriyorum şimdi. 20.000 görüntülenme almışız arkadaşlar. Bakın her gün 2 tane video at at. Arada bir tane, iki tane falan Reels, şimdi Reels diyorum ya. YouTube Shorts attım. Onlar sayesinde mesela şuradaki tepe olaylarını yakaladım. Bakın burada 3 tane gösteriyor. 3. Gördünüz mü? Şurada bir tane daha vardı. Mesela bak burada da atmış ama o kadar izlenmemiş. Demek ki buradaki daha çok ilgi görmüş. Çünkü adamın flash'ına Q atıyordum falan. Neyse. Baktığım zaman 20.000 görüntülenmemiz var. 1600 saat izlenme. Arkadaşlar 1600 saat yine de insanlar beni bir ay boyunca izlemiş. Bak siz kim bilir daha iyi, daha daha mükemmel videolar çekeceksiniz. Belli olmaz. Daha ya da en kötü videoları çekin ama yine düzenli atın. Bu kadar izleneceksiniz. Abone ne kadar geliyor? 114 geliyor. Harika. Bakın hala izleyenler var. Bak şu an 37 kişi aynı anda bir görüntülenme veriyor bana. Bir bakıyor, bir ne kadar ne oynuyor, ne yapıyor acaba diye bir bakıyor. Belki de ikinci dakikada, 5. dakika belki 10 saniye geçiyor sonra kapatıyor. Neyse geçelim. Sonrasında bakın bu dönemde en çok görüntülenen içeriklerim. Attığım YouTube Shorts mesela çok fazla izlenmiş. 1486 görüntülenme. Yani bu çok az gibi gözükebilir. Ya uf, ulan abicim o da çok az ya falan diyebilirsin. De sıkıntı yok ama şunu bil. Başlangıçta zaten bunların olması gerekiyor, anladın mı? Yani az izlenmen gerekiyor. Yavaş yavaş, her şeyin yavaşı makul arkadaşlar. Agresif büyüme çok fazla böyle insanı aslında iyi hissettirmez. En dipten nasıl gelirseniz, böyle nasıl güçlü bir şekilde gelirseniz o kadar daha iyi hissedersiniz. Ben çünkü en dipten geldim dersiniz. Ben o zor zamanları yaşadım dersiniz. Belki örnek vermem ne kadar doğru olacak bilmiyorum ama Enes Batur'u düşünün. Onun bile izlenmeyen videoları vardı. Veya işte çok fazla, daha doğrusu çok fazla izlenmeyen videoları vardı gibi. Ama ne oldu sonunda? Adam mesela kazandı. Yürüdü gitti. Bakıyoruz görüntülenme. En fazla da bak şu video. Yani Türk bu izlenmiş. 863 izlenmiş. Sonrasında ilk videom izlenmiş. Ve bak şu thumbnail demek ki daha güzelmiş. Bu YouTube küçük resim daha iyiymiş. O yüzden daha fazla izlenmiş. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de şunu göstereyim. Bakın içeriye tıkladıktan sonra şöyle bir şey var. Gösterim 886.000 tane ki yanlış bilmiyorsam eğer 886.000 kişinin ana sayfasını, o küçük yerlerine falan düşmüş. Yani görmüş beni, orada görmüş. Ama tıklamamış mesela. Anladın mı? Bu kadar kişiden Sadece %1'i tıklamış. Arkadaşlar çok iyi oran. Gerçekten çok iyi oran. Kötü değil. Aslında devam ettikçe ne kadar kazanacağınızı gösteriyor. Devam ederseniz diyor ki YouTube size devam edersen diyor ileriki zamanlarda seni daha çok ön plana çıkartacağım. Bazen aşağıya çekeceğim, bazen yukarı çıkartacağım ama seni belli bir süre sonra çok fazla izleteceğim diyor. Ne olacak ileride artık videolarınız 10.000, 20.000 izlenmeye başlayacak. İlla ki izlenmeye başlayacak arkadaşlar. Yani az izlenme diye bir şey yok. Bir şeyi hayatınızda bir şey düzenli yapıyorsanız, bir rutininiz varsa o şey yavaş yavaş yer edinmeye başlıyor. Yavaş yavaş onun meyvesini yemeye başlıyorsunuz. Unutmayın, tamam mı? Sonrasında bakıyoruz ortalama görüntülenme 5 dakika 16 saniye. Harika. Harika, çok kötü değil. Kendinizi kötü hissetmeyin. Ya 5 dakika izlemişken ya falan demenize gerek yok. Bence çok iyi. Çok çok iyi. Onun dışında başka göz atma özelliklerinden gelenler, önerilen videolardan, kanal sayfalarından, doğrudan bilinmeyen. Bakın burayı videoyu durdurup izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Kitleye bakıyoruz. Geri gelen izleyici sayısı 397. Şunu bir çek artık ha. Geri gelen izleyici sayısı 397. Benzersiz izleyici sayısı 14.000. Biliyorsunuz zaten artı 114 tane abone gelmiş. Her gün 2 tane video ata ata. Bu ileride attığınız bir, ben çok kötü videolar atıyorum arkadaşlar. Gerçi hiç sevmiyorum. Yani mükemmelliyetçiliği tamamıyla bıraktım, anladınız mı? Geliyorum hemen şuradan bir oluştur diyorum. Video yüklüyorum. Buraya atıyorum videoyu. Ondan sonra Türkiye Thresh bilincine adım adım en başa işte bir kararma efektiyle açılan bir oyun. Sonrasında en sonunda kararma efektiyle ve şuradaki oluşturduğum simgeyle biten bir video atıyorum. Çok fazla bir şey değil. Yani videolarımı inceleyebilirsiniz. Çok kötü. Yani vasat denecek, bence benim için vasat denecek bir video. Hani ama tabii mesela izlemekten keyif alanlar var mı? Var. Belki de adamın ona ihtiyacı var. Adam onu izlemek istiyor. Bu arada ben de yeni çıkan insanları çok çok izliyorum, bakıyorum. Yeni böyle YouTube'da video atmaya çalışan insanlar. Hepsine dikkat ediyorum bu arada. Evet, bu sayılar böyle. Onun dışında toplulukta hiçbir şey yok. Bunu geçtik. Telif hakkında hiçbir şey yok. Para kazanmaya geldik. Evet, bir ay içerisinde. Ha bu arada 114 tane geldi. Ben bu arada ilk başladığımda benim zaten 78 abonem vardı. Bunu eklemeden geçmemem gerekiyor. Zaten 78 abonem vardı. 78 abonenin üzerine 114 tane abone geldi. Ama o 78 abone de eski videolarımdan. Eskiden ben ne oynuyordum? Valorant oynuyordum. İşte diğer single player oyunları çekiyordum. İşte Cyberpunk gibi vesaire. Onları atmıştım ve çok fazla atmamıştım. Öyle 78 abonem vardı. Ha bir de TFT, Teamfight Tactics videoları atıyordum. Olay bundan ibaret. Sizi sıkmak istemiyorum. Hemen hızlıca geçeyim. Çok konuştum herhalde. Herkese açık içerikler 1180 saat izlenmiş mesela. Kaç günde?
Kaç gün içerisinde onu yazmamış herhalde. Son 90 günmüş. Son 365 gün içerisinde demiş. 1180 saat izlen. 1500 saat aslında bu arkadaşlar. Bu yavaş yavaş güncelleniyor anladığım kadarıyla bu arada. 1500 saat, 1600 saat izlenmemiz var. O yukarıda yazıyordu. Bu ne olacak? Sonrasında katıl butonumuz açılacak. Katıl butonu açıldıktan sonrasında yavaş yavaş eğer 1000 aboneye ulaşırsak ve 4000 saat izlenme, bunu zaten büyük ihtimal çok çabuk elde edeceğiz ama şu olayı da bence ikisini de çok çabuk elde edeceğimize inanıyorum. Çünkü şu an video konseptimi tamamıyla değiştireceğim. Ne oldu? Artık kendime bir şeyler kanıtladım. Dedim ki artık ben video atabiliyorum düzenli olarak. Her şeyi bir yoluna koydum. Her gün düzenli olarak videomu çekiyorum, editliyorum, atıyorum. Bunlar okey bende dedikten sonra dedim ki tamam, artık akşam saat 6'da videomu atacağım. Bu sefer sadece kazanma videoları olacak. Kaybetme videoları da atmayacağım. İnsanları daha da strese sokmak istemiyorum çünkü. Kazandığım bir videoyu görsün, mutlu olsun, benim için daha makul ve karlı diye düşünmeye başladım artık. Ve sonrasında bu abone sayısı zaten artık hızlıca çoğalmaya başlayacak arkadaşlar. Çektiğiniz içeriğin hiçbir önemi yok bu arada. Ne kadar düzenli ve ne kadar buna inandığınızla alakalı. Hani diyeceksiniz ki ya support videoları çok mu izleniyor sanki vesaire. Abi izlenmesin. İzlenmeyecekse izlenmesin. Benim umurumda değil. Şu an bu mentalitede devam edeceğim. Ne kadar ilerletebileceğim bilmiyorum. Sizin desteğinizle elimden geldiğince çok ileride çok çok büyük fikirlerim var bu arada. LoL'de destek şampiyonları çok az oynanıyor arkadaşlar. Destek oynayan kişisi çok az. İleride belki de bu kültürü çok daha büyük yerlere getirme gibi bir amacım var. Yapacağım etkinliklerle vesaire falan. Hani gerekirse Riot şirketine gidip yazacağım. Bir şeyler yapacağım ama gideceğim. Dediğim gibi o support olayını biraz da oyuna, yani ileride şunu görmek istiyorum. Ya support, abi support kalmadı ya tüh falan. <laughs> Desenize ne kadar imkansız bir hayal değil mi? Ama olsun. Yine de imkansızsa imkansız. Bunun inancıyla yaşamak beni mutlu ediyor mu? Ediyor. Zaten imkansız olmadı. Kolay bir şey olsa arkadaşlar o kadar zevk vermez ama onu başardığınız zaman çok daha büyük bir bence mutluluk yaşarız diye düşünüyorum ben. Onun dışında. Valla söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi hemen şuraya bir daha tıklıyorum analitiğe. Gördüğünüz gibi son 28 gün içerisinde 18.000 görüntülenme, 1500 saat izlenme, 101 tane de abone gelmiş. Bu 28 demin 114 gösteriyordu herhalde. Aynen 114 tane abone gelmişti. Bu son 28 günü gösteriyor, bu değil. Son 30 günlüğü gösterdim demin. Hatta tekrardan şuradan düzeltelim. Evet bakıyoruz. 20.000 görüntülenme, 1600 saat izlenme, 114 görüntülenme.
Dediğim gibi inancınızı hep taze tutun. Neye inanıyorsanız onu yapın. Gerekirse bana Instagram'dan yazın, konuşalım, tartışalım. Size ne bileyim bir şey ilham olabileyim. Elimden geldiğince devam edeceğim. Siz de edin lütfen, inancınızı hep taze tutun. Başka hiçbir şeye gerek yok. Sıkıldınız mı? Bırakın, boş verin. Biraz video çekmeye ara verin. Çok da yüklenmeyin. Sonrasında tekrardan devam edersiniz. Hiç kimse bir yere kaçmıyor. Tamam. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım ileride belki bir yerde denk geliriz, konuşuruz, sohbet ederiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.